Selam arkadaşlar. Bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz gene güzel, küçük bir ayrıntı içeriyor. Hemen bu ayrıntıyı görebilmek için sorunun çözümüne geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle yapmam gereken ifade şu. Şu küplü ifadeleri bir düzene sokmak. O işi düzene sokabilmek için önce diyorum ki x kardeşim altı yüz yirmi beş olsun. Bu durumda arkadaşlar x artı iki kardeşim de altı yüz yirmi yedi olacaktır. Size vermiş olduğum altı yüz yirmi yedinin küpü eksi altı yüz yirmi beşin küpü ise bu durumda ne olacaktır? X artı ikinin küpü eksi x'in küpü olacaktır. X artı ikinin küpünü nasıl açarız arkadaşlar? Birincinin küpü üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci. Sonra birinci çarpı ikincinin karesi. Devamında ise ikinin küpü olacaktır. Yani bir küp açılımı. Bu kardeşimizden de x küpü çıkartacak olursak aynen şöyle bir durum oluşacaktır. altı tane x kare on iki tane x artı sekiz gibi bir ifade oluşacaktır. Biz bu ifadeyi yukarıda vermiş olduğum nedir köklü ifadenin içerisine sokacak olursak altı tane x kare artı on iki tane x artı sekiz eksi iki bölü altı görünümü elde edilecektir. Ve bu kardeşimiz de arkadaşlar altı tane x kare on iki tane x artı altı bölü altı olacaktır. Bu da yukarıdaki ifadeyi altı parantezine alır. Aldıktan sonra da arkadaşlar gerekli sadeleştirmeyi yapacak olursak sadece ne kalır? Kök içerisinde x kare artı iki x artı bir ifadesi kalır. Bu kardeşimiz de arkadaşlar x'e x, bire bir diye çarpanlarını ayıracak olursak bir tam kare olduğunu fark ederiz. Yani x artı birin karesi olur. Bu durumda da bu kardeşimiz dışarıya mutlak değer x artı bir diye çıkar. Ve x'imiz altı yüz yirmi beş olduğu için altı yüz yirmi beş artı bir yani altı yüz yirmi altı olur. Bu durumda cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılardan geri kalmamak için kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.